Bu nasıl olur? Diyor ki muhabbetsiz seyra sülük yapmak mümkün değil. Allah'a ulaşmak mümkün değil. Onun için ne kadar cehd edersen, gayret edersen, cehdeya bi aşk-ı hüb, aşksız ve muhabbetsiz cehdi ne kadar ederse et, cehdeya bi aşk-ı hüb çendan ki bir fayda. Ne yaparsan yap faydası olmaz. Onun için her işin başı sevgidir. Çünkü Rabbül Alemin kainatı Peygamber Efendimizin sevgisinden dolayı yarattı. Kainatın yaratılışı yani temel gayesi yine sevgi üzerinde yaratılmıştır. Onun için bizim yapacağımız iş Allah yolunda gitmektir. Allah'ın kullarına adil bir şekilde nasıl davrandığını, bu sebeple mahlukatı sevgi için yarattığını, bu sevginin de insanlara ilk önce faydalı olduğunu bilerek, çünkü Peygamber Efendimiz buyurmuş, insanların en hayırlısı en menfaatli olanıdır. Yani insana hizmet edendir.